Evet, evet sonunda. Benden istediğiniz aim rutinini yapmazsam eğer evimi bombalayacağımı söylediğiniz yeni bir aim rutiniyle karşınızdayım. Öncelikle hoş geldin. Ben Dash. Bugün sizlere düşük elo oyuncular için oldukça etkili bir aim rutini paylaşacağım. Bu rutini tasarlamak tam bir haftamı aldı. O yüzden eğer işinize yararsa aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Kick'te her gün yayındayım. Muhtemelen sen bu videoyu izlerken bile ben yayında olacağım. Açıklamadaki linkten Kick yayınıma gelebilirsin. Yayın duyurularını da Instagram veya Discord üzerinden takip edebilirsin. Bugün anlatacağım aim rutini düşük elo için olacak ama merak etmeyin. Yakında yüksek elo oyuncular için de bir rehber yapacağım. Sizlere her zaman kendi hatalarınızı kendinizin bulmasını söyledim ve bununla ilgili tonlarca rehber videosu hazırladım. Bu videoda ise o rehber videolarındaki bütün sorunları çözmek için bir aim rutini paylaşacağım. Sonuçta her insan aynı değildir. Ben de bu yüzden herkese hitap eden bir aim rutini yapmaya çalıştım. Bu videoda da aslında sizlere temelleri tekrar ettiğimiz, pekiştirdiğimiz bir video yapacağım. Eğer sen de yüksek elo oyuncusu olmana rağmen bazı şeylerde sorun yaşıyorsan bu video senin için de faydalı olabilir. Sonuçta fazladan bilginin zararı olmaz. Peki düşük elo derken hangi aralıktan bahsediyorum? Aslında Diamond veya Yücelik Elo'ya kadar olan herkes için oluşturuldu bu aim rutini. Yani eğer maçlarınızda maksimum Diamond veya Yücelik veya onun daha altını görüyorsanız yani bu aim rutini tam size göredir. Rutin içerisinde sizlere faydalarını ve amaçlarını da anlatacağım, merak etmeyin. Lafı fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Az önce tam bir buçuk saat Poligon'da sizlere rutin anlattım. Ve daha sonra bir baktım ki kayıt tuşuna basmamışım. Akıl sağlığını kaybet. O yüzden şimdi her şeyi tekrar çekiyorum burada. Ya şu adamın uğraştığı şeye bakın beyler, bir like atın ya, bir abone olun, bir beğenin ya. İlk olarak poligona girdiğimiz zaman birazcık elimizi mouse'a alıştırmamız, ısınmamız gerekiyor. Bunun için de etrafta böyle bu şekilde bunny yapabilirsiniz. Sağa sola zıplayabilirsiniz. Geçen aim geliştirme videomda da söylediğim gibi hani kendinizi mouse'a alıştırabilirsiniz. Onun haricinde gidip parkuru falan tamamen çalışmaya gerek yok açıkçası. Tabi tamamlarsanız yine iyi ama bence aman aman şart, of kesinlikle olmalı diyebileceğimiz bir şey değil. Daha sonra poligonun ortasına gidip buraya gelip bir çalışma yapacağız. Bu çalışmada şu gördüğünüz gölgelerin arasında gideceğiz. Hiç mouse'umuzu kıpırdatmıyoruz ve sadece buralara gidip geldiğimiz zaman mouse'la ateş etmemiz gerekiyor. Bunu iki dakika boyunca yaptıktan sonra bu sefer mouse'umuzu ortada hareket ettireceğiz. Bunu da iki dakika kadar süre yaptıktan sonra yapacağımız şey long strafe olacak. Burada da bu şekilde uzun strafe'lerden gelmemiz gerekiyor. Bu sizin ilk mermi isabetinizi, peek aldığınız zamanki crosshair doğruluğunuzu ve koşarak sıkma sorununuzu tamamen ortadan kaldırır bir süre sonra.
Daha sonra bunu geliştirip buradaki botu açıp buradaki botu on metre falan götürüp buradaki botun üzerinde de yapabilirsiniz. Aynı zamanda zorluğu arttırmak için mesafesini de uzatabilirsiniz tabii ki. Bir sonraki çalışmamız ise sizin mikrofliklerinizi ve aim'inizin statikliğini geliştirmesi için. Yani aim'inizin bu şekilde böyle kaygan bir şekilde gitmesi değil de durması gereken yerde durması için çalışmamız var. Bu çalışmayı da buradaki duvarlardan böyle aralarından gide gide çalışacağız. Bu çalışmanın ilk üç dakikasını bu şekilde duvarlardan aradan gide gide yapın. Bir üç dakikasını da şu şekilde sadece iki, üç bir yere giderek değil de aynı yerlere tekrar tekrar gidip gelerek yapın. Bu sizin mikro düzenlemelerinizi bayağı bir geliştirir açıkçası. Video devam etmeden önce sizlere sponsorumuz oyunuz nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde V P almak istiyorsan o zaman oyunuz nokta com tam sana göre. Aşağıdaki referanstan oyunuz nokta com'a kayıt olup hem V P alışverişi yapabilir hem de bana destek olabilirsin. Eğer V P almak istemiyorsan da içeride daha binlerce farklı içerik seni bekliyor. Ayrıca iki kişiye iki yüz elli T L'lik bakiye hediyemiz var. Bununla istersen V P alabilirsin, istersen başka bir şey alabilirsin. Üstelik bunlar oyunuz nokta com'la vereceğimiz hediyelerin daha başlangıcı. O yüzden bence şimdiden yerini almalısın. Hadi bak kardeşim, gel gel bak, yandaki kazık parana yazık, gel. İkisini de üç dakika yaptıktan sonra ise artık botları açabiliriz. İlk olarak sizden botları açtığınızdan yapmanızı istediğimiz basit şu şekilde botların kafasında çalışmanız olacak. Bu şekilde bir iki üç dakika çalıştıktan sonra ise ortadaki botları bir temizleyin. Ardından en sağdaki bottan en soldaki bota. Eğer botlar ortaya toplaşırsa tekrardan buraları düzenleyin. Ve tekrardan başlayın. En sağdan en sola şekilde. Bu çalışma sizin çizgisel doğruluğunuzu, yani crosshair'inizi böyle yukarı aşağı yapmadan düz şekilde götürmenizi ve uzun fliklerde daha isabetli, dengeli bir atış yapabilmenizi sağlayacak. Bu çalışma çok önemli çalışmalardan bir tanesi. Aynı zamanda ısınma rutininize de ekleyebilirsiniz bunu. Gerçekten çok etkili oluyor. Bunu yaklaşık bir beş dakika olarak yapmanızı öneriyorum. Bunu yaptıktan sonra ise sırada bot takibi var. Bot takibi şu şekilde botların kafalarını takip edeceğiz. Burada her botun kafasını belli bir süre takip ettikten sonra üç dört saniye kadar diğer bota geçebilirsiniz.
Bunu da yaptıktan sonra üç dört dakika şimdi size tam aksine botlar hareketliyken takip etmeniz gerekecek. Bunu da bu şekilde botlar hareketliyken bir, bir iki kere sağ sol yaptıktan sonra vurabilirsiniz. Uzun süre bot takibini izlemeye çalışmayın çünkü Valorant gibi bir oyunda uzun süre birbirinizi bu şekilde takip etmiyorsunuz. Bu yüzden bu sizin vermeniz gereken refleks süresini maalesef uzatabilir. Bu yüzden olabildiğince ilk doğruluğuna doğru, ilk çizgisine doğru ateş etmeye çalışın. Bir diğer çalışmamız ise botların arasına gireceğiz ve botların arasında statik flicklerimizi geliştirmemiz için bir çalışma yapacağız. Bu çalışma bir botun kafasına başlayacağız. Tık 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 şeklinde gidecek. Tık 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 tık. B P M açın. O B P M'deki tık tık sesine göre kafaları takip edin. Artık sizde ne kadar hızlıysa. Bu çalışma sizin ufak mikro shotlarınızı ve aim'inizin statikliğini devam ettirmenizi sağlayacak. Şimdi gelelim bir sonraki senaryomuza. Bu senaryo en önemli senaryolardan bir tanesi. Burada orta zorlukta botu açıyoruz. Hazır diyoruz. Başlatıyoruz. Başlattıktan sonra elimize şerifi alıyoruz ve burada duruyoruz. Ve bu bot çıktığı zaman yavaşça mouse'u çevirip kafasına vurmamız gerekiyor. Cross'unuz tam adamın kafasının üzerinde olduğuna emin olduğunuz an ateş edin. Bu sayede kendi sensiniz üzerinde aslında bir nevi alışmış oluyorsunuz. Cross'unuz asla ne fazla sol ne fazla sağ, tam durduğu an kafasında olmuş olması lazım. Bu çalışmayı da bir on beş tekrar olarak yapmanızı öneriyorum. Eğer isterseniz Zorbot'ta da çalışabilirsiniz. Zorbot'ta Vandal'la. Zorbot'ta her zaman Vandal'la hareketli bir şekilde çalışmanızı öneririm. Zorbot'u yapabildiğiniz kadar yapmanız sağlıklı oluyor. yirmi beş, yirmi, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Buradan sonra ise aslında Sage alıyoruz. Sage'i aldıktan sonra Sage ile wall'umuzu koyuyoruz. Klasik wall peek çalışacağız. Burada wall'la peek atıp bunu bir dört beş wall kırılana kadar çalışın. Bu sayede peekleriniz ve peeklerinizden sonraki mermi isabet oranınız gayet gelişmiş olur. Bir dört beş bilemediğiniz altı yedi wall kırılana kadar çalışmanızı öneririm açıkçası.
Şimdi geçeceğimiz diğer ajan ise I S O. I S O'da kalkanı açıyoruz ve bu şekilde bir mermi sıkıp üstüne sıkıyoruz. Bu oldukça basit. Sadece bunu zorlaştırmak için şu şekilde birden fazla bota sıkıp devam edebilirsiniz. Bu şekilde birden fazla bota sıkarsanız sizin için daha iyi olur açıkçası. Eğer zor, çok zorlanırsanız tek tek sıkmaya başlayabilirsiniz. Bu ise sizin maç içerisinde ani gelen skill'lere, ani gelen tepki göstermeniz gereken şeylere karşı tepkinizi geliştiriyor ve genel bir refleksinizi geliştiriyor. Örnek veriyorum, fight ortasında karşıma çıkan Gekko Flash'ına erken refleks gösterebilirim ben bu çalışmayı fazla fazla yaptıktan sonra. Bunun haricinde zaten poligon içerisinde basit şu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu hani en standartları. Ben size burada standartları klasik her yerde gördüklerinizi göstermeden farklı şeyler sunarak anlatmaya çalışıyorum. Yoksa bunları da tabii ki yapabilirsiniz. Buradan sonra iş artık gerçek savaş simülasyonu, yani D M ve T D M'de bitiyor. Düşük elo olan oyuncuların aslında poligondan çok D M ve T D M'de takılmasını istiyorum. Sadece basic bu şekilde hatalarını bilmeleri ve bunların üzerine geliştirip daha sonra çoğunlukla D M ve T D M'de kalmalarını tavsiye ediyorum. O gün içerisinde atabiliyorsanız on on beş tane D M atın, T D M atın. Onlar sizi her türlü geliştirecektir. Ancak D M oynarken şuna çok özen gösterin. Olabildiğince kafaya odaklı, tilt olmaya müsait olmayın. Yani kazandığınız ettiğiniz yok. Evet, tilt ediyor doğru ama maça girmeden önce bir aklınıza gelsin. Tilt olmaya değil, ben kendimi geliştirmeye giriyorum. Bu sayede oturup D M ve T D M oynayın. Farklı senaryolar var D M ve T D M'de. Bunları zaten anlattığım video şu anda kartlarda. Her neyse, açıkçası anlatmak istediğim bu kadardı. Daha da fazla pek bir şey yok. Bu rutini yaparsanız muhtemelen Yücelik Elo'ya kadar kolayca çıkarsınız. Artık oradan sonra sizin oyun bilginizde yatıyor. Eğer işinize yaradıysa videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca muhtemelen şu an yayında olacağım. Yayına gelirsen de bana çok destek olmuş olursun. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Attığın es olsun. Görüşürüz.